Bir bilim insanı düşünün. Dönemin en büyük hükümdarının izni olmadan ortadan kayboluyor ve geri döndüğünde Osmanlı onu ayakta karşılıyor. Kim mi? Ali Kuşçu. Genç yaşta Uluğ Bey'in en güvendiği bilim insanlarından biri olan Ali Kuşçu bir gün izinsizce hacca gidiyor. Ama bu büyük bir olay. O dönemde izinsiz ayrılmak yasak. Ancak geri döndüğünde affediliyor ve bilimde çığır açmaya devam ediyor. Derken Fatih Sultan Mehmet onun dehasını duyuyor ve İstanbul'a davet ediyor. Ama sıradan bir davet değil. Şehre girişinde Ali Kuşçu için büyük bir tören düzenleniyor. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü Ali Kuşçu, Osmanlı'da ayın haritasını çıkaran ilk bilim insanı. Bugün bile ayda onun adını taşıyan bir krater var. Ali Kuşçu krateri. Osmanlı'da matematik ve astronomiyi ders olarak okutulmasını sağlayan kişi de oydu. Ama onun adını bilen kaç kişi var? Eğer Ali Kuşçu'nun mirasının unutulmaması gerektiğini düşünüyorsan beğeni bırak ve yorum yap. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutma.